Hatalar güzeldir. Hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz, demiş Abraham Lincoln. Hata yapmak, kişinin bir şeyler denediğini ve cesur olduğunu gösterir. Çünkü hata yapabilmek için denemek, denemek için riskleri göze alıp cesaretli bir şekilde işe başlamak gerekir. Ancak şunu söylemek isterim. Hataların güzel olmadığı kısımlar da vardır. Bunlar ise bilinçli yapılan hataları ifade eder. Örneğin bilerek, isteyerek iki üç kuruş kazanmak uğruna malzemeleri yeteri kadar kullanmayıp yüz binlerce insanın hayatını etkileyen o kişiler. Onlar hataların güzel olduğu kategorisine girmezler. Hataların güzel olduğu kategorisine giren kişiler belirsizlik durumunda cesurca hata yapmayı göze alıp etrafındakilerin söylentilerini duymazlar ve benim güzel hatalarım var diyenlere dönüşen kişilerdir. Hataların güzel olması için adım adım gerekenler. İlki cesur olmak. Cesaret bir işe girişmeden önceki hislerden biridir ve bu cesareti sağlamak gerekir. Yeni bir şeyle karşı karşıya kaldığımızda bu cesareti toplayıp inisiyatif almak gerekir. Yeni olan şeyler ise sıradan hayatımızın sıradanlığını bozan farklı şeylerdir ve bir sürü belirsizliği beraberinde getirir. Yaşadığımız her bir saniye sonrası belirsizlikle doludur. Ancak belirsizlik herkesi korkutan şeydir. Bu durumlarda cesareti iyice toplayıp inisiyatif alıp işe koyulmak gerekir. Cesur olacağım söylemesi kolay ama yapması zor olabilir. Yine de sözünüze inanın, o yönde davranın. Cesaret gelmiyorsa siz ona gidin ve bazen de gözünüz kapalı. Denemek, inisiyatif almak. Bir şeye başlayabilmek için cesaretin önemli olduğunu konuştuk. Cesareti de sağladıktan sonra ise bol bol denemek gerekir. Çünkü yeni şeyler denemek hayatın sıradanlığını bozan ve hayatımıza renk katan şeylerden biridir. Ben yeni şeyler denemeyi hayata renk katan fırsatlar olarak görürüm. Onlar ise risk. Buradaki kafa yapısının önemini fark etmişsinizdir. Bu tarz düşünebilmenin kilit nokta olduğunu düşünüyorum. Yeni şeyler denemek tabii risklidir. Ancak orada riske değil de fırsata odaklanmak, deneme kavramına daha farklı anlamlar kazandıracaktır. Çevreyi görmezden gel, yani arkadaşlarımın yarısı.
Yeni bir şey denemeye başlarken aileden, çevreden veya herkesten olumsuz geri dönüşler almak muhtemeldir. Çünkü onlar bizi sever, onlar bizim hayat, hayatta hata yapmamızı, üzülmemizi istemezler. Her zaman da bunu ifade ederler. Ancak denemezsek başarılı olma fırsatını da kaçırırız, değil mi? Onlar korkuyor diye biz cesaretsiz olmamalıyız. Dediğim gibi, çevremizdekiler bizim üzülmememiz için bize dur derler. O yüzden bazen, tabii ki her zaman değil, çevremizdekilerin söylediklerini duymazlıktan gelmeliyiz. Ancak burası da risklidir çünkü farklı bir kişinin fikirleri de önemli ölçüde size iyi geri dönüşler sağlayacaktır. O yüzden de dediğim gibi arkadaşlarımın yarısı diyebiliriz. Belli kişilerden, özellikle o alanda işi bilen kişilerden geri dönüş almak daha mantıklı bir hale gelecektir. Odağı içeri almak. Odağı içeri almak ya da içsel odaklı olmak kavramıyla İnanç Ayar'ın podcast serilerinde karşılaştım. Odağı içeri almak ama ile kurulmayan cümlelerdir bana göre. Ama ile devam eden cümleler hep bir bahaneye bizi sürükler ve tüm suçları o şeye atar. Sınavdan yüksek alacaktım ama içsel odaklı olmak ise buna meydan okur. Bahanelere odaklanmayan ve mevcut kaynakları etkili bir şekilde kullanarak harekete geçmeye zorlar. Hata aramak yerine sorumluluğu kendimize alırız ve eldeki kaynaklarla nasıl daha iyi sonuçlar elde edeceğimize odaklanırız. Genel olarak denemelerimizde odağı içeri alarak nerede hata yaptığımızı veya mevcut kaynaklarımızla nasıl daha iyi performans gösterebileceğimizi düşünürsek hatalarımızı azaltabilir ve başarılı sonuçlar elde edebiliriz. Cesur olduk, denedik, bilene sorduk, hatalarımız olduysa da minimize etmeye çalıştık ve hatalar güzeldir dedik. Ayrıca eklemek istediklerinizi veya eleştirdiğiniz noktaları yorum olarak yazabilirsiniz ve mail yoluyla da iletişime geçebilirsiniz, paylaşacağım.